2023'ün Aralık ayında biliyorsunuz her güne bir dilek koyalım dedik. Niyetler, dileklerle 2023 Aralık ayını kapattık. Ve bugün 2024'ün ilk iş günü. Sizlere merhaba demek istedim. Özellikle 2023'ün son 10 gününde de kendim, kendi adıma uzun uzun düşündüm. 2024'te bu niyet ve dilekler çerçevesinde hayatımın temelinde en çok ne olmalı diye. Ve fark ettim ki denge. Aslında hepimizin hayatında. İş, özel hayat, sevdiklerimiz, görevlerimiz, sağlığımız o kadar önemliyken bunları dengede tutabilmek, yürütebilmek, hayat sadece siyah ve beyaz değil, grilerde kalabilmek, yorulduğumuzda dinlenmeyi bilmek, çalışırken bile yine dengede çalışmak, sevdiklerimize vakit ayırmak, güzel sofralar kurmak, o sofraların etrafında sevdiklerimizle birlikte oturup sohbet etmek, muhabbet etmek, büyüklerimize zaman ayırmak, küçüklerimizle dolu dolu oyun oynamak gibi düşünceler geçti. Onları paylaşmak istedim bugün sizlerle. Umarım 2024 hepimiz için daha dengeli, huzurlu ve sağlık dolu bir yıl olur.